Hey arkadaşlar! Bizim Avanak Şakir dükkanda yalnız. Veresiye defterini iyi etmenin tam sotasıdır. Defteri götürürsek bütün mahalleli borçtan sıyırtır.
Bizim bakkala da kol kadar kazık girer. <laughs> Bir iki şişe şarap da araklarız, yürü!
Tamam oldu, yürüyün bakalım. Yahu günahtır çocuklar! Haşlama ortada yok galiba. Ama gene de biz arayalım, ne olur ne olmaz.
Biz de bir şeyler yürütelim.
Bugün beleş yok. Her şey parayla. Bas parayı al istediğini.
Sahi mi ya?
Veresiye de mi yok?
Veresiye de yok.
Ayıbettin Şakir abimiz, arpamız var yani.
Arpan varsa buğday al, pirinç al.
Ha, şimdi bize bir defter lazım. Şöyle eskicene ve de hesaplı. İçi az yazılmış olsun ki şu inek Kazım'a okuma yazma öğreteyim.
Sahi mi ya? Bana da öğretsene. Ben de okuma yazma bilmiyorum.
Ayıp salladın Şakir. Akşamları yarım saat çalıştırayım, alim olursun. <laughs> Aa, işte defter. Bu defter tam aradığım defter. Öyle değil mi Kazım?
Tabii Lüfer, bu defterden okuyan 3 hafta içinde profesör olur, anladın mı?
Kaç para bu defter Şakir?
Önce tartalım, sonra fiyatını biçelim. Şimdi bu defter kaç kilo geldi?
Tam 170 gram. Ama 100 gramı kabuğu tutar. İçindekiler 70 gram eder.
Öyleyse 100 lira verin.
Ha, 100 lira çok. Bir 50'lik toslayalım.
Vallahi kurtarmaz.
Ha, sana ders de vereceğiz, o zaman hesap tam denk gelir. Al bakalım.
Güle güle kullanın. İyi alışveriş yaptım. Hacı amca öğrenince boynuma sarılacak sevincinden. <laughs>
Ödemek için bana birkaç ay müsaade et şekerim. O salak yüzünden Fuat da beni terk etti. Tabii para durumum bozuldu.
İdare edeceğiz. Lakin senden bir şey isteyeceğim.
Mesela nasıl bir şey? Sen de az keskin değilsin. Karından da korkmuyor musun?
Ben işlerime Fatma'yı karıştırmam. Beni yanlış anladın. Ben başka hesaptan bahsediyorum.
Ne hesabı?
Bak şöyle. Sen bana yardım edeceksin. Ben senin tekmil borçlarını silip sıfıra indireceğim. Burada kira vermeden bir sene oturacaksın. Benden ayrıca da 10.000 lira peşin olarak alacaksın.
Sonra?
Yapacağın iş çok basit. Şu bizim salak Şakir var ya, hani evini alt üst eden. İşte o namussuza boş kağıda bir tane imza attıracaksın. Bütün mesele bu. Sen bu işi şurup gibi yaparsın.
Şurup gibi ama... 10.000 az. 20.000'ini alırım. Evde de 2 sene beleş otururum.
O kadar para veremem.
Neşan bilir. Sen ucuza kazi olmazsın. Pişman olup geri gelirsen 50.000'ini alırım, tamam mı? Hadi güle güle.
Pekala Sevda Hanım. Kazandın, kabul.
Arkadaşlar, bu masada ne vardı?
Veresiye defteri vardı.
Defter ne oldu? Defter yandı bitti kül oldu, bizim moruk da babası buldu anladın mı? Şerefe!
Veresiye defterini sattım demedin diye mi? Demedin ha?
Dedim.
Deme, deme!
Dedim. Önce tarttım, sonra 50 liraya sattım.
Oo, ben de hinci battım.
Ben de mi battım acaba ya?
Sen iki misli battın lan! 50 lira kazandın, 50 bin lira kaybettin. Bütün borç hesabını üstüne yazıyorum.
Zaten mal benim. Bu cebimden alıp bu cebime koyacağım demektir.
Bırak inci şamatayı, al bir tane bafra carası radyocuya götür. İki de sabun al, Sevda Hanım istedi, ona götür.
Ben oraya katiyen gitmem. O ayı gelirse beni parçalar.
Oğlum korkacak bir şey yok, o herif yandı ya.
O ayı kolay kolay yanmaz amcacığım.
Onun kulü bile kalmamıştır oğlum, hadi bak sen.
Sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Aslan beyefendi.
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan!
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana ha, tokat ha!
Çıko ya.
Heh.
Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun, ne yapalım, idare ederiz.
Sen de iyi adammışsın be!
Yok ya. <laughs> Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İsteme, sen isteme. Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Bu bir numara, üç numara lazım.
Vay anasını! Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
De Çırağan Sarayı gibi. <laughs>